Tüzüğümüze göre divan başkan adayının en az 100 divan üyesinden imza alması gerekiyor.
Evet.
Bu imzalar üç şekilde alınıyor. Tüzüğümüzün maddesine göre söylüyorum. Bir, noter tasdikli olması gerekiyor. İki, kulübe gidilip divanın huzurunda kişi gelecek, divan huzurunda imzasını atacak, bırakacak. İkinci bu. Bir de elektronik imza. Elektronik imza pek olmuyor ama biz şu anda noter tasdikli yüzü açtık. Bayağı da açtık. İmza geldi bize.
Evet.
Ben talep etmedim. Eksik olmasına. Kendileri aradılar. Ya postayla gönderdiler.
Çok güzel.
Ya Anadolu'dan geliyor adam, kargoyla gönderdi.
Çok güzel.
Bakıyorum açıyorum, tanımıyoruz etmiyoruz ama gönderiyor. Eksik olmasına bize teşekkürümüzü yapıyoruz tabii ki. Şimdi bizim biz düne kadar söyledim. Ben hiçbir yerde adayım demedim. Tüzüğe göre diyemezsiniz.
Tabii.
Tüzük diyor ki aday olunabilmesi için az önce saydığım 100 imzanın gelmesi gerekir diyor. Oradan